Selamünaleyküm sevgili dostlar. Bugün mübarek Cuma günü, hepinizin Cuma bayramınızı tebrik ediyor, iki cihan saadeti diliyorum. Sevgili dostlarım, hepiniz geceleri uyku uyuyamıyorsunuz biliyorum. O Orta Doğu'daki İslam aleminin içerisinde kuduz bir devlet, kuduz bir terör örgütü gibi çocukları, bebekleri, insanları öldüren o vahşi İsrail'in saldırılarından dolayı gözlerinize uyku girmiyor, benim de girmiyor. Şahsi olarak, bireysel olarak düşünüyoruz. Ne yapabiliriz? Bu vahşi katillerden nasıl hesap sorabiliriz? Bu vahşi katilleri nasıl durdurabiliriz? Düşünüyoruz ama bir çözüm yok. Şimdi İran dediler. İran efendim şöyle yapacak, böyle yapacak İsrail'i. İran sanki havai fişek attı. Suriye'de ehl-i sünnet köylerini bombalayarak on binlerce Müslümanı katleden İran 300 tane drone atmış. Bir tane ölen yok. Bir tane Yahudi yok. Bundan 2000'li yılların başlarında televizyon programlarımızda biz bahsetmiştik. İran kat'i surette Yahudi öldürmez. İran 54-55 defa Osmanlı'yı arkadan vurmuştur. Milyonlarca Müslümanı katletmiştir. Pakistan'ı vurur, orada yüzlerce insan öldürür. Irak'ı bombalar, oradaki Sünnileri öldürür. Suriye'yi bombalar ama İsrail'i bombalamaz. Arkadaşlar biliyorsun şair diyor ki yeter ki derdi bulun, sonra kolaydır derman. Şimdi bu dert, bu vahşi İsrail, kuduz köpek İsrail, bu İslam dünyasının bağrına, Müslümanların mukaddes değerlerinin Mescid-i Aksa'nın içerisine nasıl yerleşti? Bunu kim yerleştirdi? Nasıl yerleşti? Yıllardır bunu anlatmaya çalışıyoruz. Ama artık elhamdülillah Sur'dan gedik açılmıştır. Ve insanlar, araştırmacılar da artık bunu efendim bunu anlatmaya devam ediyorlar.
İsrail Devleti'nin gerçek kurucusu da Mustafa Kemal'dir. Bak, İsrail Devleti'nin gerçek devletinin gerçek kurucusu da Mustafa Kemal'dir.
Bakın
Bak, İsrail Devleti'nin gerçek kurucusu Mustafa Kemal'dir. Mustafa Kemal nasıl kurdu? Mustafa Kemal 1918 senesinde Filistin cephesinin komutanıydı. İngilizlerle savaşırken. 7. Ordu komutanıydı. İsmet İnönü de 3. Kolordu komutanıydı. Bunlar ne yaptılar? Bir gece önce General Allenby ile anlaştılar. Ertesi günü Mustafa Kemal 7. Ordu'yu ve 3. Kolordu'yu savaş meydanından çekti. Geriye kalan ordu gedik verdiği için İngilizler o gedikten girdi. 25 binden fazla şehit verdik. Savaşı İngilizler kazandı. Bu savaştan sonra ne oldu? 30 Ekim 1918'de Herkes biliyor bunu. Mondros Mütarekesi imzalandı. Mondros Mütarekesi Osmanlı ile İngilizler arasında ateşkes anlaşması diğerleriyle birlikte idi. Osmanlı ordusu terhis edildi. Dolayısıyla ne yaptılar? İngilizler bir senaryo hazırladılar. Yahudi devleti kurulacak ya. O senaryonun kahramanlarını tespit etmeye kaldı. Senaryonun kahramanları kimdi? Mustafa Kemal, İsmet İnönü, Yunanistan'ın o günkü başbakanı Hacı Anesti. Bunlar figüran kahramanlardı. Kurtuluş Savaşı denen uyduruk bir savaş yapıldı.
Evet arkadaşlar, biz bunu hatırlarsınız bir video yapmıştık. Kemal Paşa Kudüs'ü niçin sattı diye ve bu videodan dolayı bu videoda <coughs> bu arkadaşımızın anlatmış olduğu işte Osmanlı'nın da yıkılışının göstergesi olan bu Nablus Meydan Muharebesi'ni anlatmıştık. Bu Nablus Meydan Muharebesi'nde hani tekrar edecek olursak biz ondan önce 4 defa İngilizleri yenmiştik. Çanakkale'de, Kutul Amare'de ve Gazze'de 2 defa yenmiştik. 4-0 galip durumdaydık. Artık İngilizleri bitirip Osmanlı dünyadaki petrol ve enerji varlıklarının %70'ine hakim süper bir güç olmak üzereyken bu Nablus Meydan Muharebesi'nde Kemal Paşa sağında 8. Ordu Kumandanı Cevat Paşa, solunda 4. Ordu Kumandanı Cemal Paşa ve ortada da Kemal Paşa 7. Ordu Kumandanı, 3. Kolordu Kumandanı da İsmet Paşa Kemal Paşa'nın emrindeydi. Ve arkadaşımızın anlattığı gibi ne yaptı? Maraşal Allenby ile İngiliz kumandanıyla Kemal Paşa anlaştı ve ordusunu çekti. Ve sağındaki Cemal Paşa'ya ne solundaki Cevat Paşa'ya hiç haber vermeden bir gece yarısı ordusunu çekti ve çeker çekmez de İngilizler onun siperlerine girdiler. 8. Orduyu ve 4. Orduyu arkadan vurarak Türk tarihinde görülmemiş bir hezimet yaşandı. Kemal Paşa sayesinde. Evet, bir devletin kurulabilmesi için, bu Kudüs İsrail'in kurulabilmesi için önce ne gerekiyordu? Toprak gerekiyordu. Bir vatan gerekiyordu. Bu vatanı Sultan Abdülhamit Han'dan da istemişlerdi. Filistin topraklarında bir Yahudi devleti kurmak için toprak istemişlerdi. Ağırlığınca altın vaat etmişlerdi. Osmanlı'nın bütün borçlarını ödemeyi taahhüt etmişlerdi. Ama Sultan Abdülhamit Han Hazretleri bunlar huzurlarına kovdu.
Sonra hepinizin bildiği gibi 31 Mart'ta efendim Harekat Ordusu, Selanik'ten gelen Musevi askerleri, Yahudi ordusu, dönme ordusu ve bunların kurmay başkanı kimdi? Kemal Paşa'ydı arkadaş, bunu değiştirebilir misiniz? Bu bir hakaret değil. Bu tarihi bir olaydır. Güneşi balçıkla sıvayamazsınız. Tarihi susturamazsınız. Bu arkadaşımızın anlattığı hadiseyi Kemal Paşa Kudüs'ü niçin sattı diye ben anlattığım zaman ne yapıldım? Mahkeme mahkeme dolaştırıldım. Ve mahkemede de bunları anlatmama rağmen, belgelerini de ortaya koymama rağmen bir sene 8 ay 15 gün hapis cezası aldım. Ya arkadaş, hangi ülkede, hangi devlette 107 tane kitap yazan, 1000 yıllık tarihini yazan, efendim gençleri aydınlatmaya çalışan bir tarihçi, yazar mahkum edilir? Gerçekleri anlattığı için. Bunu ben hapishanede mahkumlar etrafıma toplandılar. Ya dediler, amca sen niye girdin buraya? Ki bunların içerisinde hırsızı vardı, dolandırıcısı vardı, kapkaççısı vardı. Dedim ki evlat, gerçek tarihi anlattığımız için. Dizlerine vurdular. Nasıl böyle bir şey olur? Bu memlekette bu kadar şiddet varken, bu kadar vukuat varken, bu kadar hırsızlık, adam öldürme, kadınları öldürme olayları yaşanırken, tarihi anlattığından dolayı bir kişi nasıl mahkum edilir? O mahkumlar bile, o suçlular bile buna hayret ettiler. Ama son 6 yılda bu 5816'dan dolayı kaç kişi mahkum oldu biliyor musunuz arkadaşlar? 38 bine yakın, 40 bine yakın kişi 5816'dan dolayı mahkum oldu. Bunların da %25'i, %30'u gençler, okul talebeleri. Bu okul talebelerini baskıyla 10 Kasım'larda <coughs> yas tutturdukları için, Kemalist öğretmenler Kemal Paşa'nın putlarına secde ettirdikleri için, bunlar da secde etmediği için, haliyle gençliğin verdiği o coşkuyla güldükleri için ne yaptılar? Bunları da mahkemeye verdiler. 5816'dan dolayı mahkum ettirdiler. Arkadaşlar, dünyada eşi, benzeri, emsali yok. Peki Kemal Paşa bu Nablus Meydan Muharebesi ile birlikte, hani arkadaş açıkça diyor ya, İsrail Devleti'ni Mustafa Kemal kurdu diye. Evet. Önce onların vatanını aldı. Bizim vatanımızı elimizden aldılar. Osmanlı'yı yıktılar. Dünyanın en muhteşem siyasi teşekkülünü, İslam devletini yok ettiler. Ve bunlar her birisi birer Osmanlı subayı diye yaptılar bunu.
6 asır boyunca dünyadaki bütün Siyonistlerin, kafirlerin, Haçlıların yıkamadığı Osmanlı'yı, Osmanlı'nın ekmeğini yiyen, suyunu içen bu Osmanlı paşaları ne yaptılar? Nablus Meydan Muharebesi'nde İngilizlerle işbirliği yaparak maalesef yıktılar arkadaşlar. Bu bir tarihi realitedir. Bu bir gerçektir. Sonra Almanya'da Hitler biliyorsunuz işte Yahudileri yaktı, bilmem ne yaptı falan filan diye. Hitler de bir Yahudiydi. Hitler niye Yahudilere bu şiddeti kullandı? Artık Kemal Paşa'nın bu Nablus Meydan Muharebesi'nde onlara yurtluk vermesi münasebetiyle artık bir vatanları vardı. Ama dünyanın her bir ucundaki Yahudiler oraya gitmiyorlardı. <coughs> Hitler göstermelik bir katliamla, Yahudi katliamıyla oradaki Avrupa'daki dünyanın muhtelif yörelerindeki Yahudilerin İsrail'e gitmesini teşvik etti. Ve bunu da kim yaptı? Türkiye Cumhuriyeti'nin birinci Cumhurbaşkanı onların vatanını, yurtluğunu Osmanlı'dan aldı. İkinci Cumhurbaşkanı İsmet İnönü de 180 bin tane Yahudi'yi, Avrupa'nın muhtelif yörelerinden gelen Yahudi'yi gemilerle İsrail'e naklederek, Filistin'e naklederek onların orada bir devlet kurmasını sağladılar. Bir devlet kurmasını sağladılar. Bizim Türk milletinin, Osmanlı vakiyesinin, efendim işte Kazım Karabekir'in Paşaların Kavgası kitabında yazıyordu ya, anlatıyordu. Ne demişti Kemal Paşa? Karabekir, biz Osmanlı'dan kalan bütün ulemayı ve hocaları yok etmediğimiz müddetçe bu devrimleri oturtamayız. Neydi bu devrimler arkadaş? Neydi? Laiklik. Yani din işleriyle devlet işleri birbirinden ayrılacak demişlerdi ama asıl onların maksadı neydi? Yahudinin din işlerine karışmadılar. Hristiyanın din işlerine karışmadılar. Ama Müslüman kat'i surette Kur'an-ı Kerim'deki insanların bu dünyayla ilgili emirlerini uygulamayacak. Ve 3800 tane camiyi sattılar. Müslümanların camisini sattılar. Halifeliği kaldırdılar. Bakın dünyada şu anda 2 milyarın üzerinde Müslüman olmasına rağmen arkadaşlar gözlerimizin önünde bir insanlık dramı yaşanıyor. Göz göre göre işte Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne verdikleri halde, suçlu oldukları halde Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin birçok kararına rağmen vahşi İsrail hala çocukları katletmeye devam ediyor.
Ama öbür tarafta kahraman, kahraman Filistin askerleri de ne yapıyor? Onlara 10 binden fazla kayıp verdirdi, kayıp verdirmeye devam ediyor. Onların Kassam Tugaylarının üzerine gelemiyorlar. Bunların gücü sadece silahsız, masum çocuklara, kadınlara yetiyor. Bu arada dünyadaki insanlık, artık insanlık buna dur demeye başladı. Amerika'sında, Avrupa'sında çeşitli nümayişler, toplantılar yapmaya başladılar. Ve İsrail köşeye sıkıştı. Netanyahu bir kurtuluş yolu bekliyordu. Önünün açılmasını bekliyordu. Bu önünün açılmasını kim sağladı? Tarihi müttefikler olan İran sağladı. Geldiler İran'ın konsolosluğunu vurdular. Ondan sonra İran oradan işte havai fişekleri atmaya başladığı zaman da bak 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 İran böyle yaptı. İran şöyle yaptı. Amerika ile İran arasındaki o drone alışverişini biliyorsunuz. Kasım Süleymani'yi öldürdüğü zaman Trump ne demişti? İranlar bizi aradı ya, biz size ateş edeceğiz. Mecburen halkımızı susturmamız lazım. Onları susturmak için ama işte insanlara ulaşmayan, herhangi bir zarar ve tahribat yapmayacak olan yerlere atacağız dememiş miydi arkadaşlar? Bütün dünya bunu bilmiyor mu? <coughs> Ve bu İran'daki Şii inancını, o bir mezhep değildir. Yani hak mezhep değildir. Batıl bir mezheptir. Hazreti Ebu Bekir Sıddık Efendimiz'e, Hazreti Ömer Faruk, Hazreti Osman-ı Zinnureyn, Hazreti Ayşe-i Sıddıka validemize Cuma hutbelerinde söven, küfreden bir mezhep olabilir mi? Bir İslam mezhebi olabilir mi? Eğer olsa olsa böyle bir mezhep nedir? Bir Yahudi mezhebidir. İslam'ın arkasına bir hançer olarak saplanan Abdullah bin Sebe denilen efendim Yemenli bir Yahudinin kurmuş olduğu ve Müslümanları birbirine düşürmek, İslam dünyasını ayrıştırmak maksadıyla kurulan bir teşekküldür Şiilik. Ve Osmanlı'yı ne yapıyordu? Osmanlı Viyana kapılarına gidiyordu. Avrupa'yı tamamen fethetmek istiyordu. Ama ne zaman Viyana kapılarına doğru gitse bu kahpe İran, Şii İran ne yaptı? Geldi Osmanlı'yı arkadan vurdu. Haçlıların şöyle bir planı vardı her zaman. Osmanlı batıya gittiği zaman hemen kuzeyden Rusya saldırır. Osmanlı hem batılı Haçlıları yok ederdi hem Rusya'yı hallederdi. Ama bu sefer arkadan ne yapardı? Şii İran saldırırdı. Şimdi asırlar boyunca 55 defa Osmanlı ile harp etmiş olan bir İran bugün gelip de oradaki efendim Filistinlileri kurtarır mı? Sadece fitne, fitne çıkarır.
Bu Fatih Erbakan denilen bir genç var biliyorsunuz. Bunun bu seçimler öncesinde yaptığı bir takım konuşmalar vardı. Ve bunun gençlik döneminde hani Adnan Oktar denilen bir Yahudi vardı ve Yahudiliğiyle de övünürdü bu kişi. İşte Fatih Erbakan da bunun müridiydi. Hani onun kedicikleri var ya bayanlar, milletvekili bayanlar, aslancıklar diyorlar. O da onların aslancıklarındandı. Fatih Erbakan'ın Adnan Oktar'ı öven efendim o sözlerini sosyal medyada videolarda bulabilirsiniz. Lütfen bir bulun bakın. Ve bu Adnan Oktar'ın bir sözü vardı arkadaşlar. Anlatıyor bunu. Bakın bu Hamas'ın saldırma hadisesini anlatıyor. Diyor ki Adnan Oktar, İsrail topraklarında Filistinler olmamalı. İsrail orada bir bütün ve güçlü bir devlet olarak kalmalı. Ve bu devlet, bu İsrail devletinin içerisindeki Filistinliler oradan işte birkaç kişiye, efendim 100-200 kişiye trilyonlarca para vereceksiniz ve onlar ne yapacaklar? Bir füze atacaklar İsrail'e. İsrail de bunu bahane ederek ne yapacak? Oradaki Filistinleri yok edecek. Kaldıracak, temizleyecek. Bunu yıllar önce, yıllar önce bu Hamas-İsrail savaşı başlamadan yıllar önce dile getiren bir Adnan Oktar arkadaşlar. Bunu lütfen sosyal medyadan bir izleyin. Şimdi bunun müridi konumundaki Fatih Erbakan'ın söylediği bir takım sözler var. Efendim hükümet işte şunu yapmıyormuş, bunu yapmıyormuş. Efendim İsrail Filistin'e yardım etmiyormuş. Kardeşim, İsrail ile Türkiye arasındaki bir takım ticari anlaşmaları Fatih Erbakan'ın babası Necmettin Erbakan başbakan iken imzaladı. O ticari anlaşmalar Erbakan'ın o anlaşması üzerine devam etmektedir. Ve bugün hem Yeniden Refah Partisi hem Saadet Partisi, yani o Erbakan'ın Milli Görüş Teşkilatı şu anda İran'ın adeta uşağıdır, oyuncağıdır. İran direkt olarak İsrail'e savaş açmaz. Ama Türkiye'deki o milli görüşçü uzantıları kanalıyla İsrail ile Türkiye'nin arasını iyice bir yumuşatıp <coughs> İsrail'e vurdurmak istiyorlar. Fakat bu çıkmaz bir sokaktır. İsrail ile Türkiye'nin savaşa girmesi Amerika'nın girmesi demektir. Ve bir dünya savaşının ateşlenmesi demektir. Türkiye şu anda Filistin'de eğer Filistinlerin bir başarısı varsa, Hamas'ın bir başarısı varsa burada Türkiye'nin çok büyük, çok büyük gayretleri vardır, faydaları vardır.
ve orada 10 bin tane Yahudi askeri öldürüldüyse ve öldürülmeye de devam ediyorsa Türkiye'nin bir teşviği vardır. Bunlar tabii açık edilmez. Cumhurbaşkanı bunları dile getiremez, söyleyemez. Ama meydanı boş bulan Fatih Erbakan maalesef bir takım cahillerin ki aldığı insanlara bakıyorum. Şu seçimlerde efendim etrafına eski AK Partilileri toplamış, belediye başkanı adayı yapmış. Ama içlerinde bir tane çok iyi bildiğim hırsız ve hırsızlıktan dolayı mahkum olmuş, hapste yatmış olan bir belediye başkanı gelmiş, belediye başkanı aday olarak seçmiş. Yani o zaman senin ne söyleyeceğin var arkadaş? Ortada 23 yıl ki 26 ya 27 yıla tekabül edecek bir başarı sağlamış olan bir Cumhurbaşkanı var. Milleti toparlamış, birleştirmiş. Ama bunlar ne yaparlar? Daimi ayrıştırmaya çalışırlar. Ayrıştırmaya çalışmalarının özünde de bugün onların o milli görüş denilen teşkilatının maalesef İran'ın emrinde, Şia'nın emrinde olması yatıyor. Necmettin Erbakan'ın hatırlayanlar bilir. Hümeyni İran'da efendim devrimini yaptığı zaman ne yapmıştı? Hümeyni Hazretleri demişti. Hümeyni'den Hazret olur mu arkadaşlar? Hümeyni Yahudi asıllı bir şahıstır. Ve bunlara Müslüman da denmez. İslam'ın dört tane köşe taşı vardır. Hazreti Ebu Bekir Sıddık, Hazreti Ömer Faruk, Hazreti Osman Zinnureyn ve Hazreti Ali Kerremallahu Veçhe Hazretleri. Bunlardan üç tanesine ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin <coughs> mübarek hanımına söven bir İslam mezhebi, bir Müslüman güruhu düşünebilir mi? Bunlara resmen küfreden bir İran var. Ve bugün de bütün dünyanın gözü önünde belki de Hamas'ı İsrail'e karşı kışkırtan Hamas'ın içerisinde de bunların Şiilerin hemen hemen bütün Müslüman teşkilatları içerisinde ekipleri vardı, çeteleri vardı. Onlara saldırttı, İsrail'e saldırttı ve bugün de İsrail'in katliamını seyrediyor. Ama ne yaptı? Onların içerisinde hakikaten cihat aşkıyla yanan, efendim İslam'ı benimsemiş olan ehli sünnet Müslümanların El-Kassam Tugaylarının gayretiyle ve mücadelesiyle ne yapıyorlar? İsrail'e gereken dersi veriyorlar. Demek ki bu vahşi İsrail'in kurulmasına sebep olan Kemal Paşa, ona eleman yetiştiren Yahudileri nakleden İsmet İnönü. Ama arkadaşlar bundan sonrası için Ardıl Mev'ud, İsrail'in hedefinde ne vardır? Türkiye vardır. Türkiye'de de bu hadiselerin yaşanmaması için lütfen uyanık olun. Bunları anlatın, insanlar aydınlasınlar. Hepinizin cumanızı tebrik ediyor. Hayırlı günler diliyorum. Hoşçakalın.